Dünya zalimler dünyası, giden zalim, gelen zalim. İnsanlığın yüz karası, hayvan gibi ölen zalim. Zalim, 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 ne olacak benim halim? Zalim, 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 ne olacak benim halim? Almış ele arsızlığı, baştan başa yersizliği. Bilmem neden hırsızlığı, bilmem neden hırsızlığı. Yapan değil bilen zalim, zalim, zalim. Meyhaneler sarhoş olur divaneler. Zalim, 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 ne olacak benim halim? Ben insanlar dargınıyım,
Çok geçmiş olsun baba.
Eyvallah.
Bir bakayım mı koluna? Çocuklara pansuman yapıyorduk.
Yok oğlum, bende bir şey yok hadi.
sanki felek vurgunuyum.
Bitti baba. Bitti.
Sanki felek vurgunuyum.
Bitti kızım, bitti. Eyvallah.
Bu halıma gülen zalim.
Eyvallah, bitti. Geçmiş olsun.
Baba!
Zalim, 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 ne olacak benim halim? Zalim, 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 ne olacak benim halim?
Çukur evimiz. İdris babamız.
Çukur evimiz, İdris babamız.
Zalim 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 zalim, ne olacak benim halım? Zalim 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 zalim, ne olacak benim halım?
Vallahi aslanlar gibi geliyor ha.
Sevmem dünya muradını, görenler görmüş dadını, Mahzuni'nin kanadını, Mahzuni'nin kanadını, kırıp kırıp yolan zalim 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 zalim, ne olacak benim halım? Zalim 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 zalim, ne olacak benim halım?
Başardınız oğlum. Ben bir şey yapmadım, siz yaptınız. Eviniz için, aileniz için. Ne yapmanız gerekiyorsa yaptınız işte. Ne diyebilirim ki? Helal olsun size. Helal olsun. Benim evlatlarımsınız. Helal olsun.
Çok şükür. Bu belayı da savuşturduk. Çok şükür.
Daha değil Mücahit, daha değil. Evvela bir ortalığı toparlayın, temizleyin. Etrafta bir şey kalmasın. Herkese haber verin. Eğer ben bu işleri biraz biliyorsam bunlar bizi kolay kolay boş bırakmazlar diyecektim. Diyecektim ki işte aha.
Ben bakarım sen.
Aha işte.
Sen nüfus nereye kayıtlıydı oğlum?
Boştayız baba. Öldük ya.
Fırla oğlum fırla. Kaybol.
Siz halledersiniz değil mi?
Hallederiz, merak etme.
Başka GBT'si sıkıntılı olan biri var mı?
Vallahi bende var baba bir şeyler.
Çık. Çık oğlum çık çık. Mekana mı gideceksin şimdi sen?
He.
İyi tamam.
Baba be.
He.
Kızmazsan şey diyeceğim.
Söyle.
Amir gelince bir sorsana zaman aşımı falan olmuş mu? Ben her defasında kaçmayın böyle.
Salih.
Sizi alalım böyle lütfen.
Burada.
Çık.
Sen yine de sor.
Diğer taraftan bir haber var mı?
Baykan mı? Öğrenirim sana haber vereceğim. Hadi görüşürüz.
Polis geliyor! Polis geliyor! Polis! Polis geliyor! Polis geliyor! Polis! Polis geliyor! Polis! Polis geliyor! Polis!
Sen niye durmadın lan?
Hiç. Küçük bir işim vardı. Mekana gidiyorum.
Polisi görünce demiyorsun da.
Ne alakası var ya Allah Allah. Benim kaçacak neyim var? Sen düşün.
<clears throat> Kaçacak bir şeyim yok diyorsun öyle mi Salih?
Yani illa vardır tabii bir şeyler de. Babamlara baktırıyorum GB buna avradını. Ulan herif Azrail mübarek ya. Bir ensemde, bir cehennemin dibinde. Tövbe tövbe. Alo Medet, neredesin? İyi tamam bekle orada ben, bekle. Selamun aleyküm.
Misafirim var.
Ha ya kusura bakma ya, beklettik seni de ha.
Yok. Benden yana sorun yok ama adamlar bekliyor.
Tamam tamam. Ben hem bir üstümü değiştireyim, otur çayını iç tamam mı?
Eyvallah.
Abi. Ha.
Ben de geleyim.
Ya sen müdürsün, yerinde kal.
Ya Salih.
Ne?
Geldiğin gibi gidiyorsun, hiçbir şey anlatmıyorsun. Ne oldu? Halledebildiniz mi kuzuları?
Hallettik canım, hallettik.
Nasıl yani? Çeto, Mahsun.
Çeto mefta. Mahsun meçhul, kayıplara karıştı ama o da yakındır.
Ben ne yapayım şimdi?
Ne bileyim Yücel, ne yersen ye. Çık dışarıya, gez dolaş. Özgürsün artık. Kafana göre takıl hadi. Allah Allah.
Ya sen şu işi anlatsana bana bir baştan.
Sen geç otur.
Ya çocuklar hadi Allah aşkına ya. Hadi. Kaç saattir bu kadar mı temizlendi ya burası? Eller armut mu topladı acaba? Şu camları güzelce temizleyin. Ondan sonra da camcı falan ayarlayın. Ya arkadaş. Ya işte Yücel Bey, müdürlük zor iş. Hiç boş bırakmaya gelmiyor görüyorsun. Sallanma. Bak hala bakıyor ya.
Gelen giden.
Yok ama çabuk olun. İkindiden sonra dolar buralar.
Ee?
Evet, boş mezar.
Ya nasıl boş? Orada bir yerde dur o kaz da sen.
Yok işte boş burası.
Hay Allah'ım ya.
Haklı çıktın. Bu adam gömülmemiş.
Ya ne haklı çıktım ya. Orada bir yerdedir o. Çık dışarı. Çık. Ulan Michael. Senin ölünü de, dirini de mezar başında bana küfrettirme.
Vartolu yok işte. Hadi çıkalım. Başımıza iş açacağım, bunlar da canını yakacağım burada.
Nasıl yok lan? Burada bir yerdedir o. Lan Michael! Michael! Çık lan dışarı Michael!
Ya yok işte. Hadi çık şuradan. Çık şuradan. Ya hadi.
Ulan Michael. Sen Michael gibi. Kapatma, kapatma. Ben bulup kendi ellerimle gömeceğim onu buraya.
Hadi hadi. Bakın işinize. Hadi.
Abim hoş geldin.
Efendim?
Salih.
Abi bu numara ne? İçeri mi aldılar yoksa seni?
Ya yok ben değil de benim dışımda herkesi içeri aldılar oğlum.
Ne?
Abim kötü bir şey mi oldu?
Ya şimdi boş ver onu sen. Oğlum Sena yokmuş lan.
Nasıl yokmuş ya?
Ya Sena yok işte, bayağı yok oğlum. Annemlerle dönmemiş. Damla şimdi depoya gidip bakacak, tamam mı? Yamaç'a haber vermemiz lazım.
E abi delirir çocuk içeride diyorsun zaten.
Lan asıl haber vermezsen delirecek.
Ben niye söylüyorum ya?
Lan tabii ki de sen söyleyeceksin. Ben nasıl söyleyeyim ha? Ben gidip söyleyeyim, selamını da söyleyeyim mi? Çukurdan dışarı çıkamıyorum Salih. Beni delirtme. Sen gidip söyleyeceksin. Git konuş. Söylesinler ne yapılacaksa yapalım, tamam mı?
Ya tamam, ne bağırıyorsun ya? Alo.
Abim ne oldu?
Hoş bulduk Medet, hoş bulduk. Yürü gidiyoruz.
Ha, İdris amca çok beklettim mi?
Yok oğlum. İşte biz de geldik yeni. Seni bekliyorduk. Girme deyince.
İyi ettiniz. Ben birkaç kişiyle görüştüm. Hiçbir sıkıntı olmadan çıkaracağız inşallah.
Hadi hayırlısı oğlum.
Buyurun geçelim.
Vay efendim, vay, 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 vay. Kimleri görüyorum içeride ya?
Karınca ile kardeşi geldi. Onlar ne elinizdekiler?
Efendim ekmek, soğan, helva, don, atlet. Adet bunlar değil miydi? Başka bir şey getiriliyor muydu?
Manyaklar ya.
Yalnız var ya, size hiç yakıştıramadım ha. Böyle nezaret, mezaret. Hele sen yamaç. Hadi bunlar kopuk serseri. Sen okumuş etmiş adamsın ya. Senin eşe, dosta, çıla, çıcağa örnek teşkil etmen lazım. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yazık.
Bu arada kardeş senin GBT'yi de sordurduk bir daha.
<laughs> Şakanın esprinin sırası mı Selim? Medet.
Abim.
Malzemeleri ver, amirim bir kontrol etsin.
Tamam, bırakın şöyle.
Nasılsın?
İyi deneyimledik işte bunu.
Ya sana bir şey söyleyeceğim de. Şimdi buradayken söylenir mi onu da bilmiyorum ama.
Oğlum söyle, delirtme adamı. Ne oldu?
Yok, önemli bir şey değil. Biz hallederiz de senin yardımın olursa belki daha çabuk hallederiz diye.
Tamam işte buradayken elimden ne gelirse söyle.
Sena.
Ne oldu Sena'ya bir şey mi oldu?
Sena yok. Yani kaybolmuş. Uluç kadınları şehir dışına güvenli bir eve götürdü. Bir bakmışlar Sena ortada yok.
Salih, onca saat sonra mı fark etmişler?
İşte o hengamede.
Tamam. Çıkar beni buradan. Beni çıkar buradan.
Ne?
Çıkar beni buradan hadi tamam yeter. Hadi çıkarın beni buradan.
Sessiz olun be. Ya sessiz messiz hadi lan yeter sessiz olun. Çıkar beni buradan.
Sakin ol oğlum.
Abi Sena bir şey değil mi? Sena yokmuş.
Hadi bırak tamam. Yeter lan. Ne oluyor burada?
Baba benim çıkmam lazım buradan çabuk. Hadi çabuk baba.
Yamaç. Oğlum sus.
Kusura bakmayın müdür bey. İlk defa giriyor da yani yol yordam da bilmez şimdi. Siz onu mazur görün.
Tamam o zaman. Biz müsaadenizi isteyelim müdürüm.
Çukur yine hiçbir şey görmemiş. Duymamış, bilmiyor. Ramazan'da topu duyacak mı bunları İdris Bey? Ne diyorsun? Yalnız bu böyle gitmez, haberiniz olsun. Gürültü hiç iyi bir şey değil. Sağlıksız her şeyden önce, değil mi? Ha? Gürültüsüz bir hayat lazım. Hepimiz için yani. Bu arkadaş temiz birine benziyor. Alın çıkarın. Yalnız bir daha gelirse öyle kolaya kurtulamaz, haberi olsun.
Sağ ol. Afiyet olsun amirim.
Abi ne oldu Allah aşkına söyle, sizinle değil miydi ya?
Oğlum yemin ederim bizimleydi. Beraberdik ya, hep beraber arabaya bindirdim, mahalleye dönmem gerekti. Ne olduysa o ara oldu ya.
Çok şükür buradasınız.
Damla bir şey mi öğrendin?
Cuma'nın bizi götürdüğü yere gittim işte. Belki oradadır, saklanmıştır falan, yok. Ama...
Ama ne?
Kuzulardan biri oradaydı, vurulmuş. Yerde de bu maskeyi buldum.
Siz oradayken içeri girmişler miydi?
Hayır, biz kapıdaydık. Bir ara çatışma sırasında çıktık sadece, o kadar. Aradan kaçmışlar herhalde. Bir de...
Bir dakika ya, bir dakika. Yani kuzulardan biri içeri girmiş olsa Sena bağırmaz mıydı sesini duyurmak için? Kimse duymaz mıydı?
Bağırmadı, sesini çıkarmadı çünkü pazarlık yaptı.
Pazarlık mı? Ne pazarlığı?
Dua et söz verdim. Yoksa seni de sağ bırakmazdım ben. Karşısında duruyordum, silahsızdım. Vurabilirdi, vurmadı. Söz verdim dedi. Kime söz verdi?
Sena karşılığında...
Yücel nerede?
Vallahi mekandaydı Yamaç ama.
Hadi.
Bir haber çıkarsa ararım ben seni, tamam?
Ben de çıkıyorum.
Sen nereye çıkıyorsun? Biz hallederiz bundan sonrasını.
Sizinle gelmeyeceğim. Bir arkadaşımı bulacağım. Bu telefon takip makip o işleri bilen emniyette ona bakacağım.
Ha, iyi tamam bul. O koluna da baktır bir ara, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Ben de sana gelecektim tam. Mahsun nerede? Bilmiyorum. Bil, çabuk düşün. Kaçtı. Nereye gitmiş olabilir?
Saklanmak için kullandığı bir yer filan.
Yani öyle Mahsun'a özel bir yer yok. Ama kuzuların saklanma yerleri vardır. Bildiğim bütün adresleri veririm. Tamam benimle gel. Abiler siz de diğer mekanları tarayın.
Yamaç. Oğlum ben seninle konuşamadım. Bak şimdi orada o hengamede ne oldu, ne bitti?
Abi tamam. Ne olduysa oldu. Ne olur. Ne olur bırak bunları. Bir an önce şu kızı bulalım tamam ne olur.